Herkese günaydınlar. Bugün
Günaydınlar herkese.
Deniz burada yumurta soğutmaya <laughs> çalışıyor.
Not Deniz.
Tamam.
Hermione.
Okey, Hermione'ymiş bugün Deniz, Harry Potter'dan. Deniz'in beslenmesini göstereyim hemen. Şurada pestolu makarna var. Burada bir tane kayısı.
Wow, my window's really strong.
Şu meyve pestillerinden var. Bu çilekli. Bayağı böyle meyve aromalı bir şey oldu.
Let's add some wind.
Beslenme oldu. Bu da böğürtlenli yoğurt. Bunu kapatalım. Kapanır mı bilmiyorum.
Let the wind take it window.
Şöyle koyalım. Şurada bir tane buz küpü.
Oh, you're right, Mummy, it is hot.
Evet. Bir tane meyve suyu verebilir misin bana annem?
Sure.
Burada çatalı, kaşığı var.
This is the last one.
Tamam, yenisini alırım ben.
Up my socks.
Ve meyve suyu. Bugün Deniz okul hayatında ilk kez yaz kıyafetini giydi.
Hi, Abba.
Yazlık kıyafetini. Deniz, bir bakabilir miyiz sana? Bir döner misin buraya? İsterseniz kısa çorapla da giyebiliyorsunuz ama o kadar daha sıcak değil hava. <laughs> Böyle. Eğer okulunuzun rengi neyse ona göre kıyafetiniz oluyor. Mesela eğer hırkanız mor değil de mavi ise mavi oluyor. Yeşil ise yeşil oluyor.
Mummy, do you think we need really small batteries for this?
Öyle. Efendim.
Because the bottom isn't that big.
Evet anneciğim, onun için küçük pil gerekiyor.
I wonder how small they are. Because I think it's running out of battery.
Çok small. Kendimi bugün çok kötü hissediyorum. Saçlarımı şöyle ıslattım, arkaya şey yaptım. Örmeye çalıştım yani. Çok zor. Kendi saçınızı örmeniz gerçekten çok zor. Ver bakalım. <clears throat> Deniz'i bıraktıktan sonra eğer Orhan'ın sonuçları negatifse, korona sonuçları dün test yaptırmıştı çünkü. Canterbury'ye gideceğiz. Birkaç bayram için bir şeyler almam lazım. Bakalım.
Hem de annem ve babam bana sürpriz alacak.
Sabah yumurta yiyordu.
Did you see that?
Yumurtanın yarısını yiyebildi. Gerisi düştü. Şimdi elma ile devam ediyor.
Mummy, did you see that? Look over here.
Biliyorum, sıçrıyor. Evet, fark ettim.
A train.
Bugün hava harika. Bayağı güzel. Canterbury daha da sıcak sanırım. Şimdi baktım da. Ya 16 dereceye kadar çıkacak. Yani 16 derece burası için bir nimet yani. Hele bu ayda. Çok iyi yani. Mükemmel. Bu arada Orhan'ın testi de negatif çıkmış. Artık istediği gibi gezebilir. Karantinası bitti.
Bakalım. Canterbury'e gideceğiz işte birazdan. Dedim bir eve uğrayayım önce. Bir etraf falan toplayayım, ondan sonra çıkalım. Nereye baktığımı da bilmiyorum vallahi. İnanın bilmiyorum <laughs> şu anda. Ah, gözlerim karardı. Biz çıktık şimdi. Orhan arkadan geliyor. <laughs> Bir ilk yaşanıyor. En önce ben hazırlandım. Çünkü ben daha önce kalktım. İyi misin?
Ha?
İyi misin?
Ha?
Nasıl dışarıda olmak? Tekrardan.
Harika harika.
Araba yalnız daha da harika.
Arabam var ya çok harika.
Çok, Allah'ım niye böyle?
Çok çok muhteşem.
Deniz'in koltuğunu unutmuşuz. Orhan Türkiye'ye bununla gitmişti. Yani Türkiye'ye <laughs> gitmemişti. Havaalanına bununla gitmişti. O zaman koltuğu çıkartmıştı. Şimdi benim koltuğu almaya gidiyor. Ben de ta yukarıya park ettim. Ha sen eve mi gittin? Ben de benim arabaya gittin sandım. Neyse benim araba daha uzaktaydı zaten. Yapayım mı?
Hanım kafa.
Dikkat. Arabamızı temizletmeye geldik şimdi. Orhan yıkayacaktı ama çok yorgun.
Ben yıkayacağım demedim ki arabayı.
Ben yıkayacağım, su şey yapayım demedin mi sen? Su attırayım demedin mi? Demedin mi? Çok yorgun. Uykusundan <laughs> uyandırdım çünkü Orhan'ı. Seni.
Alışveriş işi tuttu Gamze'nin. Bekleyemedi yarın.
Yarını mı?
Hı hı.
Bugün dedin ya sen bana gidelim diye.
Tamam bugün dediysen bugün gidemeyebilirdik yani. Bugün dedik diye bugün olacak diye bir kaide var. Şart mı yani?
Sadece dış temizlik yapacağız. İçi de kirli ama benimki kadar değil.
Senin Astra'yı da gördük haydi.
Evet. Ya temizleyeceğim de valla arabayı evin önüne park etmeye çalışıyorum ki süpürge çıkartayım. Şeyde sakın
Ne alakası var ya? Süpürgenin fişini mi daha temizliyorsun sanki?
büyük süpürgeye getireceğim ben, anca temizlenir.
Sebep? Oo. Bizim arabaya hem hiç getirmiyorsun süpürgenin böyle yönünü.
Ya öne park etsin.
Ondan sonra biz yıkadık mıydı laf ediyorsun. Araba benim vaktim kalmıyor sen arabayı yıkattırıyorsun diye.
Bak.
Kendi arabası oldu mu büyük süpürgeyi indiriyor ta.
Ya Orhan çok kötüsün. Bir şey fark et.
Ya neyi fark ettin yine? Evet.
Biz ne kadar çok tartışıyoruz ya.
Neyi fark ettin yine Allah'ını seversen.
<laughs>
Allah Allah.
Biz ne kadar çok tartışıyoruz gerçekten. Böyle inceden inceden lafı sokuyorsun yani.
Ha ben yani.
He.
Doğrudur sende. Demek ki senden kaynaklanıyor. Benden abartı yok yani.
Çok fenasın. Kuş sesleri ovalara yayılır Orhan.
He.
Duyuyor musun kuş seslerini? Ne güzel.
Evet o.
Adam geldiğimizden beri burada bir türlü çıkamadı. Bu araba.
Ha bir de arabaya vurdu.
Arabayı mı vurdu?
Ha bagajı tuttu.
Eyvah. Her yerde inşaat var.
90 çeviriyor.
Geçen sene yapamadıkları inşaatı bu sene bitirecekler herhalde. Değil mi? Bu taraf serin. Birazdan güneşe geçeceğiz. <laughs> Değişik değişik havalar var şimdi burada.
Ha oraya ev mi yapıyorlar? Apartman mı? Bir şeyler yapıyor mu?
Ya ev ya da ofis falan yapıyorlar. Galiba. Nereye gidelim?
Ha?
Nereye gidelim?
Nereye gidelim derken?
Bekarlık zamanlarımız geldi aklıma. <laughs> Değil mi? Uzun zamandır beraber çıkmıyoruz. Nereye gitsek? Zara'ya gidelim önce. Olur mu? Zara. Bu taraf biraz serinmiş. Üşümeye başladım. <laughs> Biraz Tarzan gibi çıkmış gibi hissediyorum kendimi.
Bir de bana diyor ki hava diyor çok güzel, kendi bilir diyor 16 derece olacak diyor. Alsan 16 derece. Böyle donarsın.
Ama gerçekten 16'ydı.
Allah'tan mont almışsın. Gamze'ye güvenip mont almayacaktım ben de vallahi bak.
İyi, seninki iyi tutar. Benimki biraz şey. Ben üşüdüm, mont mu alsam acaba? <laughs>
Allah Allah.
Ay, biz aramızda neye mesafe yok? Kıza ne kadar yanaşmışız ya.
Ne var yanaşıp da kafasında mı oturduk ya, arkasında duruyor işte. Ağzımızda maske.
Bunu bayağı bir beğendim. Kot. Biraz açık renk ama çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. <laughs> Fiyatı biraz el yakıyor ama bilmiyorum, güzel bayağı. Kapşonlu falan. Güzelmiş. Bakayım başka da mı var? İşte başka bir mont var da. Bir şey bulamadık bu arada ya. Ha, şöyle mont varmış. Bu da fena değil de şu daha güzel. Bu renk keşke şunda olsaydı ama bu biraz daha ince bir kot. Bu daha kot değil de kanvas pantolonlar olur ya onların kumaşlarından. Neredesin?
Buradayım.
Montlara bakıyorum. Mont.
Ya devlet beni arıyor. Devletin işim hiç bitmiyor benim var ya.
<laughs> Ne oldu da?
Çok seviyorlar. Her gün arıyorlar beni.
Niye, ne oldu?
Ne yapıyorsun? Neredesin? Karantinada kalıyor mu diye aradılar.
Ne dedin?
Yok dedim ben dedim sıkıldım çıkacağım dedim ya.
Onlar ne dedi?
İyi tam çıktı onlar da.
<laughs> Nasıl güzel değil mi bu?
Çok harika, çok.
Çok beğendim.
42 pound çok muhteşem.
Evet. Yukarı.
Elini değme Gamze.
Unutuyorum ya. Hep hala alışamadım.
Unutma Gamze. Bura bura değmeyelim Gamze.
Hala alışamadım. Her tarafa elimi sürüyorum. Ama çok şükür korona olmadım daha. Hiç hiç olmadım.
Ya olsak biz olurdu. Türkiye'ye gittik geldik o kadar vaka sayısının içine.
Aynen öyle.
Kofi diyor. Şurada ne şurada? Ha bu şey.
Ha?
Burada kiralık.
Bayağı dükkan boş yalnız.
Değil mi? Bayağı dükkan boş.
Evet, bayağı. Şurada Debenhams vardı, gitti zaten. Debenhams her yerde göçtü.
Bak şuralar falan da boşalmış.
Aşağılara doğru çok fazla boş dükkan var. Ay, benim şarkım çalıyor.
Pizza hatta pizza. Kolo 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 bak bak bak.
Neymiş bu?
And you can pick their brain. It's a lovely way to see Canterbury.
Turları mı anlatıyor? <laughs>
Gidin gidin diyecektim de vazgeçtim.
Ken'le Barbie'yi anlat.
Varıp yanına şöyle diyeyim kulağına just do it diye.
Ne? Just do it. <laughs>
Al bak senin öyle duruyor da restoran.
Evet. Güzel ama orası, ben seviyorum. Şuraya bayılıyorum var ya.
How is it so heavy?
Binaların altına su gitmiyor mu ki ya?
Bilmem. Burada tur yapabiliyorsunuz şu botlarla. Teknelerle ya da neyse adı. Biz bir keresinde yapmıştık.
Tam Canterbury'nin ortasından akıyor bu yırmak.
Evet, çok güzel. Çok fazla derin değil ama baksana, derin durmuyor.
Ama su biraz yanıltıyor olabilir.
Ha, gerçi o da doğru. Canterbury'nin Asda'sına geldik şimdi. Burada Türk malzemeleri de oluyor. Türk işte galiba Kıbrıs. Nerede gördüm? Ha, burada gördüm. Türk malzemeleri var. Şunlar bizim malzemelerimiz de. Orhan sepet almaya gitti. Neler var? Başka turşular var. Burada bize ait ne var? Şu Bodrum markalar var. Reçeller. Başka? Biskrem var. Al beni.
Şu var. O tahin helvası. En sevdiğim. Okulun oraya geldik şimdi. Nerede? <laughs> Okulu göremiyorum. <laughs> Okul şurada. Geldik. Orhan Deniz almaya gitti. İkimiz birlikte giremiyoruz çünkü. Sadece bir kişi gidebiliyor. O yüzden Orhan gitsin dedim. Deniz'e de bir değişiklik olur, sürpriz falan olur diye düşündüm. Aşırı sıcak var. Bir de siyah giydim. Pantolonum siyah falan ya. Bu bacaklarım yanıyor bildiğiniz. Biraz çok dermansızım vallahi. Hiç halim kalmadı. Bu arada cumartesi randevu aldım. Kuaförde. Saçlarımı hem boyattırıyorum hem kestiriyorum. Bakalım nasıl olacak. Yalnız cumartesi vlog günüm değil. O yüzden siz yeni saçlarımı pazar günü göreceksiniz. Pazar değil, pardon. Pazartesi göreceksiniz. O zaman pazartesi bakalım saçlar nasıl olacak, yakışacak mı, yakışmayacak mı? İnşallah güzel olur ya. Çünkü gerçekten çok sıkıldım. Bakar mısınız? Benim saçım gerçekten ama gerçekten aşırı az. Yani kuş kadar saç. O yüzden yani kestirsem benim için çok daha iyi olacak.
Oh kür kür rüzgar da vuruyor ki yüzüne.
<laughs> Deniz, iyi misin? Ne oldu?
My nose is blocked.
Is it again?
Şey oldu galiba.
Ne?
Polen zamanı galiba.
Evet, aynen polen zamanı. Deniz'in dünden beri burnu tıkanıyor. Tam polen zamanı şu anda. O yüzden biraz sıkıntı çekiyoruz. <laughs> Nasıl duruyor? Şuna baksana. Eve geldik. Deniz'e bayramlık aldım. Aslında kendime de alacaktım ama bulamadım. Şöyle ayakkabıları aldım.
And the book.
Pek de bir şey almadık yani. Bir de şu elbiseyi aldım. Şu penye bir elbise ama çok güzel bir kumaşı var.
Silver writing var.
Yani gümüş yazıları var.
Gümüş yazıları var.
Penye olmasına rağmen çok güzel kaliteli bir penye. Bir de ağır bir elbise yani. İnşallah güzel olur, bilemedim. Kaç yaş aldım ben bunu? 5-6 yaş aldım. İnşallah olur. Ayakkabılar oluyor mu? Bir dene bakayım.
Deniz'i yatırdım ama uyumadı daha. Biraz oyalanıyor yatakta. <laughs> Kendi başına uyuyamadığı için biraz sıkıntılanıyor hala ama yani pes etmek yok. Kendi başına uyuyacak mecbur. Bugün galiba güneş çarptı bize. Yani bilmiyorum, ben çok kötüyüm açıkçası. Başım çatlıyor. Çok güneş altında kaldım galiba. Biraz kötü hissediyorum ama geçer herhalde. Vallahi. Tıkırtıları geliyor. Neyse. Bugünlük de vlogumuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.